Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta bilgisayardan hesabımı aldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Karakterim de arkadaşlar daha yeni açtığım için arkadaşlar. Şeyim daha yeni açtığım için hesabımı. O yüzden karakterime şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Birazcık böyle plaja gidiyormuş gibi, denize gidiyormuş gibi duruyor ama olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir şey yaptım. Arkasında şöyle yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Arkasına şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Eventlerle event diyorum. Yeni yeni bedava eşyalar geldi. Onlardan da yaptım. Şu an arkadaşlar obideyim. İsterseniz biz obiyi yapalım hemen. Şöyle. Hemen biz obiyi yapalım aga. Şöyle hemen gidelim şöyle. Hoppa. Lan ben korkuyorum ya. Arkadaşlar yapamayacağım çünkü hem telefonu şu an elimde tutuyorum hem de telefon elimde tutuyorum ya arkadaşlar. Zorlanıyorum hem de bilgisayardan şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bilgisayardan da çekeceğim Roblox'u, merak etmeyin. Telefondan da çekeceğim. Bu arkadaşlar telefondaki hesabım değil bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar neyse arkadaşlar, bu video böyle kısa bir video oldu. Küçücük bir kısa bir video oldu. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi TikTok'ta açtım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka bir oyun videosuna görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.